Mevzu bu. Filistin sorunu da bu. Gazze sorunu da bu. Bütün sorun bizim sorunumuz. Sorun nefis sorunu. Dünyayı sevmek, ölümü istememek, yaşam hayat isteğiyle efendim cihat şuurunu terk etmek, Yahudi ile uğraşılmaz. Yahudi bunun faturasını bize döner, çok pahalıya ödettirir. Onun için toplum olarak da haddimizi bilelim, çok da Yahudi ile arayı açmaya gelmez. Bir merkez bankamızı batırır. Zaten ekonomimiz bozuk. Ondan sonra ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Millet marketlere saldırır, iç savaş çıkar diye düşünerek ki kesin hüküm budur yani. Bundan korkulduğu için, ümmette şuur olmadığı için, halkın çoğu buna katlanmayı göze alamayacağı için, bize ne Gazze için bizi batırdınız, Mescid-i Aksa için bizi helak ettiniz diyecek dünya kadar dinsiz donsuz var. İşte onun için bunlar göze anlamıyor.